Selam. Ben Terizla. Sırtımda görünmez taş taşıyormuşum gibi. Yürüyüşüm efsane ağır, tamam. Ortamda bir ağırlığımız var, eyvallah. Ama kardeşim biraz hareket hızı verin ya, bu ne yürüyüş? Takım savaşları tam benlik ortam. Toplu gelsinler bir çekiyorum çekici. Temizleyip geçiyorum. Ama bana minyon ittir, kule aç falan dersen, ha işte orada benden pek bir şey bekleme. Çünkü sürekli takımın yanında oynamam lazım. Öyle yavaşım ki çoğu zaman savaşa yetişemeden her şey bitmiş oluyor. Ama bak, takımınızda ben varsam beni bekleyin. Ben önden girerim. Hem tanklarım hem de sağlam hasar bırakırım. Rakip X P beni görünce genelde bir tırsar. Yani ben karşıma çıksam ben de tırsarım açıkçası. Oynarken rakibe göre büyü almanızı öneririm. Ve unutmayın, X P koridoru benim mekanım. Gerçi bazıları beni dolaşımda da oynuyor ama o iş biraz keyfe kalmış.